Gündem programından herkese merhaba. Son dönemde iyice artışa geçen siber dolandırıcılık kavramını konuğumuz Avukat Zafer İşeri ile masaya yatıracağız. Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sosyal medyada, haberlerde ya da çevremizden sürekli duyar olduk artık siber dolandırıcılık kavramını. Özellikle de hesapları hackleyerek ya da sahte kazanç haberleriyle sosyal medya üzerinden dolandırıcılar iyice artmış durumda bildiğiniz gibi. Sosyal medyadaki dolandırıcılık yöntemleri nelerdir, bize anlatabilir misiniz? Bunları nasıl özetleriz?
Tabii memnuniyetle. Öncelikle tüm dünyada ve bilhassa ülkemizde ekonomik daralma ve insanların ekonomik durumlarının kötüleşmesiyle beraber tabii ki kolay yoldan bir gelir elde etme ihtiyacı, merakı bir ciddi anlamda artış gösteriyor. Ve ekonomideki düşüşe ters orantılı olarak dolandırıcılık girişimleri çok da zekice üretilerek halkın önüne sunuluyor. Tabii bir kişiyi dolandırabilmeniz için iletişim kurmaya ihtiyaç duyarsınız. Ve günümüzde de biliyorsunuz kimliğini saklayarak, değil mi?
En kolay yolu sosyal medya.
Kimliğinizi saklayarak sosyal medya üzerinden ya da kendinizi bir başkasıymış gibi göstererek sosyal medya üzerinden kolaylıkla iletişime geçilebiliyor. Bir diğer tarafta da tabii günlük işlerimizi hep sosyal medya aracılığıyla yürütür olduk. Yani alışverişimizi oradan yapıyoruz, kiralamamızı oradan yapıyoruz, iletişim ilişkilerimizi oradan kuruyoruz. Dolayısıyla son derece riskli bir mecra haline geldi. Burada işte kimi zaman kişilerin dini inançlarını, duygularını istismar ederek, kimi zaman ekonomik düşüncelerle işte aynı ürünü daha ucuza satın alabileceklerini ya da kiralayabileceklerini göstererek yanıltmalar söz konusu oluyor. Ve bu kapsamda da insanların işte iyi niyetli yaklaşımları, tabii ekonomik tasarruf veya daha ucuza bir şeyleri elde etme çabası dolandırıcılık suçuna kurban gitmelerine de olanak sağlıyor açıkçası.
Peki bu durumun önüne geçilemiyor mu? Ne gibi yaptırımlar olabilir?
Şimdi yaptırımlar var aslında kanunumuzda fakat iki tane problemimiz var. Bir tanesi sosyal medya aracılığıyla işlenen suçlarda kişilerin kimliğini saklayabilmesi gibi doğrudan fail olduklarını ispatlayamama gibi bir durumu da ortaya çıkartabiliyorlar. Kolaylıkla kaçabiliyorlar ve ceza yargısına dahil olsalar bile o kişi ben değildim, benimle ilgisi yok diyerek savunma yapabiliyorlar. Burada daha çok işte hesaplarını kullandıkları üçüncü kişiler varsa, telefon hatlarını kullandıkları üçüncü kişiler varsa ki bu kişiler de genellikle dolaylı yoldan dahil oluyorlar aslında bir suçun içerisinde değiller, o kişilerin üstünde kalıyor. Ve asıl failler hali hazırda benzer suçları, dolandırıcılık suçlarını işlemeye devam ediyorlar. Bunu nasıl önleriz derseniz her şeyden evvel Bizlerin, vatandaşın son derece temkinli olması gerekiyor. Makul, o hayatın olağan akışının dışında herhangi bir davranışa niyet etmemeleri ya da böyle bir tavırla karşılaştıklarında bunu zihinlerinde değerlendirerek şüphelenmeleri gerekiyor. Maalesef ki şüpheci olmak zorundayız. Her şeyden şüphelenmek ve garantiye almak durumundayız. Dolandırıcılık tabii ekseriyetle paralar üzerinden oluyor. Bir başkasının parasını kendilerine almak için çaba sarf ediyor dolandırıcılar. Böyle bir noktada da artık para ödeyecek kişilerin, vatandaşların mutlaka teminatı olan şekilde, örneğin bir ödeme sistemi kullanılarak veyahut da bazı sosyal medya alanlarında işte paranın bir yere bloke edilmesi, ürünün tesliminden sonra paranın karşı tarafa iadesi gibi sistemleri kullanıyor olması lazım. Ama en temel hadise mutlaka vatandaşların şüpheci yaklaşması ve hayatın olağan akışına uygun olmayan, kendileri karşı tarafta olsaydı yapmayacakları şeyi bir başkası için de yapmamaları ve paralarını kaptırmamaları gerekiyor.
Aslında siz de belirttiniz, kişilerin tespit edilememesi buradaki en büyük problem oluyor. Bu durumun artış göstermesinde de muhtemelen bu etkili. Yakın dönemde benim de tanıdığım biri bunun mağduru oldu sosyal medya hesapları üzerinden. Sahte kazanç paylaşımlarıyla, mesajlarla insanların paralarını alıyorlar. Ve üstüne üstlük dediğiniz gibi bu da bir rahatlık yaratıyor herhalde, tespit edilemeyeceğini de farkında olduğu için çok farklı üsluplar da kullanabiliyorlar. Bu konuda bir çözüm olamaz mı?
Kesinlikle haklısınız. Sosyal mecralarda kimliğin gizlenebilmesi, muhatapça tespit edilememesi en büyük sorun. Ama bu bir taraftan da özgürlük sağlıyor ve kimse bu özgürlük alanının daralmasını istemediği için de kimlik hususunda toplumsal olarak bir mevzuat çalışması yapılmıyor. Burada sizin de bahsettiğiniz gibi genellikle sosyal alanlarda bazen işte hesap kullanımıyla bir başkasının adına ele geçirilen hesapların güven uyandıracak şekilde kullanılmasıyla, kimi zaman da işte alışveriş sitelerinde, kiralama sitelerinde işte kapora yatırılması talepleriyle bir işlem uygulanıyor. Siz bir örnek verdiniz, ben de bir örnekle devam etmek istiyorum müsaade ederseniz. Bir örgüt zor durumdaki kişilere gidiyor ve diyor ki biz sizin banka hesabınızı kullanmak istiyoruz. Neden diye sorduğunda işte bizim hacizler var hesaplarımızın üstünde ya da vergi borcumuz var, kendi hesaplarımızı kullanamıyoruz. Sizin hesabınızı kullanalım, banka hesaplarınızı her ay örneğin 1000 lirada size para verelim diyorlar. Bunu makul karşılayan, bunu iyi niyetli karşılayan kişiler cep telefonu hatlarının ya da Banka hesaplarının üçüncü kişilerce kullanımına müsaade ediyor. Ondan sonra bu internet sitelerinde gördüğünüz satış ya da kiralama ile ilgili ilanların çok cazip fiyatla, neredeyse yarı fiyatıyla verildiğini gözlemlediğinizde hemen talepte bulunuyorsunuz ve karşı taraf kaporayı şu paraya yatırırsan, şu hesaba yatırırsan ben ürünü sana vereceğim diyor. Ürünün fiyatı düşük geldiği için kaçırmamak adına hemen müdahale edip hemen o hesabı kaporanızı yatırdığınızda bir daha ilgili kişiden haber alamaz duruma düşüyorsunuz. Ve tabii ki parayı yatırdığınız hesap sahibini şikayet ettiğinizde de o kişi de aslında diğer örgüt tarafından dolandırılmış kimselerden birisi olarak karşınıza çıkıyor. Ve maalesef asıl örgütün çökertilmesi noktasında somut bir girişimde bulunulamıyor. Biz bunu engelleyebilmek için az önce de söylediğim gibi mutlaka tamamen güvene ve asla şüpheye yer bırakmayacak bir önleme dayalı işlemleri yapmalıyız. En yakınımız dahi olsa fiziki olarak görmedikten sonra, konuşmadıktan sonra onun hesaplarının çalınmış olabileceği, onun kimliğiyle bir başkasının konuşabiliyor olacağı zihnimizde olarak mutlaka işlemleri sürdürmeliyiz. Bu sayede de herhangi bir dolandırıcılık suçunun mağduru olmaktan kurtulabiliriz.
Peki mağdurlar yasal yollara başvurduğu zaman bir dönüş alamıyor mu çoğunlukla böyle durumlarda? Ne yapmak, nasıl hareket etmek gerekiyor? Şüpheci olmamıza rağmen diyelim ki başımıza bu geldi. Ne yapmalıyız hukuksal açıdan?
Efendim, işin teorik kısmına bakılırsa elbette çok iyi işleyen bir sistem var. Bir suçun mağduru olduğunu düşünen kişi ya en yakın polis merkezine ya da bir cumhuriyet başsavcılığına müracaat edip olayı anlatan bir dilekçe, akabinde de polise ya da savcıya bir ifade vererek soruşturma sürecini başlatabiliyor. Burada soruşturmanın amiri konumundaki Cumhuriyet Savcıları elbette sizin verdiğiniz bilgilerle, işte cep telefonu numarası, sosyal medya hesabı, banka hesabı, bu bilgilerle karşı tarafa ulaşmaya çalışıyor. Ama birincisi iş yükünün çok fazla olması, bu tarz dolandırıcılık hadiselerinin çok fazla olması maalesef ki kısa sürede bir netice alınmasını engelliyor. Hem faillere ulaşılamaması buradaki sosyal medya hesaplarındaki işte sahte kimlikler, sahte hesaplar yüzünden, hem ulaşılabilen banka hesap sahibinin gerçekte kendisinin de dolandırılmış olduğu gerçeği. Bunların hepsi maalesef ki hem uzun süren bir soruşturma, belki de yargılama zamanını bize getiriyor, hem de bu kadar uzun süreye rağmen üzülerek söylüyorum ki mağduriyetin tam olarak giderilememesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla krizleri çözmekten ziyade o krize girmemek daha büyük önem arz ediyor. Ekonomik açıdan zor günlerden geçilen bu dönemde vatandaşların çok daha özenli, çok daha dikkatli, işte mal varlıklarının değerini, işte 1 liralarının bile değerini daha iyi bilerek bir strateji geliştirmeleri ve önlem almaları gerekiyor.
Sosyal medya üzerinden ilerledik ama dolandırıcılık her zaman bu yolla da olmuyor. Gelen SMS'ler, savcılık ya da polis merkezinden arıyormuş gibi konuşmalar ya da işte bir dönem biliyorsunuz FETÖ üzerinden yine bunlar yürütüldü. Bu durumla da sıkça karşılaşıyor musunuz?
Çok fazla maalesef.
Sosyal medyanın yanı sıra.
Çok fazla maalesef. Beni en çok şaşırtan hadiselerden birisi bir ceza hukuku profesörünün başsavcı vekili arıyor şeklinde bir dolandırıcılığa maruz kaldıktan sonra milyonlarca lirasını kendilerine kaptırması örneği geliyor aklıma. En çok beni üzen ve şaşırtan hadiselerden bir tanesi bu. Ve düşünüyorum, bir ceza hukuku profesörü dahi soruşturma evresini bilen, kovuşturma evresini bilen, savcının, savcı vekilinin ne iş yaptığını bilen bu kişiler dahi eğer dolandırılıyorsa benzer bir durumda demek ki vatandaşın, toplumun, kamu otoritesine karşı haklarının, yetkilerinin bilgisinde olması gerekiyor. Zaten mesajlar geliyor biliyorsunuz. Hiçbir savcı, hiçbir polis, hiçbir hakim, doktor sizden para istemez, para karşılığında bir şey yapmaz. Kaldı ki zannediyorum ilkokul dönemlerinden itibaren bir suç vuku bulduğunda bu suçun nasıl inceleneceği, araştırılacağı da vatandaşlara öğretilmeli. Böylece ben bilmeliyim ki benim hakkımda bir suçlama varsa, bir soruşturma varsa resmi şekilde bana bir yazı gelir, davet edilirim ya da bir polis memuru gelir, kimliğini göstererek benimle beraber ifadeye, beni adliyeye ifadeye götürür. Bunun haricinde çok temel, basit bir kuram olan bu telefon dolandırıcılığını ilkokul sıralarından itibaren anlatmak durumundayız. Anlatmalıyız ki kimsenin işte kimseye böyle bir telefonla dünyalarca para ödemesi imkanı kalmasın. Telefon dolandırıcılığı diyoruz. Evet, türlü şekillerde kandırma söz konusu olabiliyor. Yani örneğin siz herhangi bir internet üzerinden bulduğunuz yine alım satım, yakın zamanda bir araç kiralama konusu gündemime geldi. Ve bu araç kiralama için tanınmış markalardan biriyle benzerlik niteliği arz edecek bir internet sayfası kurulmuş. Araç kiralama şirketi. Bu sayfaya tıklayan kişiden de işte bir teminat istenmiş, teminat parasının yatırılması söylenmiş. Tabii ki banka hesap numarası iletilmiş. Oraya da ticaret sicil kaydında herkese açık olan bir kısım ticari bilgiler karalanmış. Hal böyle olunca her vatandaşın güvenerek para yatırabileceği bir işlem sonrasında vatandaş dolandırılmış. Dolayısıyla bizim iletişimde olduğumuz kimselerin kim olduğunu, gerçekten muhatap kabul ettiğimiz kimselerden olup olmadığını mümkünse fiziki ortamda tetkik edebilmemiz ve böyle bir teyit sağlanamadığı müddetçe de hiç kimsenin işte ekran görüntüsüne ya da işte mesajlaşmasına, telefondaki sesine işlem yapılmaması gerekiyor.
Aslında tam da söylemiş olduğunuz gibi bunun bir boyutu da internet üzerinden alışveriş yapanların başına geliyor. Siteler gerçekçi, ödeme yöntemi gerçekçi. Yani bunu nasıl ayırt edebiliriz ya da burada tespit daha kolay olduğu için hukuksal boyutta geri dönüş almak da kolaylaşıyor mu?
Dediğiniz doğru. Şimdi bu internet sitelerinde biliyorsunuz tarayıcılar kullanıyoruz ve tarayıcının ilgili hanesine ulaşmak istediğimiz adresi yazıyoruz. Bankalara girerken o bankanın internet adresini yazıyoruz ya da bilinen alışveriş sitelerine girerken. Burada risk daha az ama asıl şüpheleneceğimiz nokta yönlendirme yöntemiyle gönderilen, işte açılan sayfalar. Burada sayfa görüntüsü bizim zihnimizde tanıdığımız, alıştığımız güvenilir bir marka imajı çizerken gerçekte o sayfanın bir başkasının oluşturduğu sahte bir görsel olduğunu biliyoruz arka planda. Dolayısıyla böyle bir durumda bizim güvenli internet alışverişi yapabilmemiz için hem doğru sayfada, doğru adreste olduğumuzu tetkik etmemiz hem de mümkün mertebe bu tarz yapılacak ödemeleri, internet ödemelerimizi daha güvenli kabul edilen sanal kartlarla düşük bütçeli veya düşük rakamlar içerisinde düşük kredili sanal kartlarla yapmamız büyük bir önem taşıyor. Bu tür durumlarda hiç unutmayalım, gelen maillere tıklamak, gelen sosyal medya hesaplarına tıklamak veyahut da işte internet sayfasında bilmediğimiz veyahut da şüphelenebileceğimiz şekilde yönlendirmelere tıklayarak ulaştığımız yeni sayfalardan yapılacak alışverişler maalesef ki dolandırılmamız için çok da uygun, kolay bir ortam hazırlıyor.
Aslında genel olarak bahsetmiş olduk. Zamanımızın da sonuna geldik ama toparlayacak olursak vatandaşlara en önemli uyarınız nedir? Bu dolandırıcılığa maruz kalmamak için neler yapabilirler?
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Vaktimizin sonuna gelmek tabii benim için de çok üzücü. Yeniden bir arada olabilmeyi diliyorum. Vatandaşların bilmesi gereken şey öncelikle dolandırıcılığın tanımı. Dolandırıcılık hileli davranışlarla onların, vatandaşların paralarını almak anlamına geliyor. Dolayısıyla bu hileli davranışların ne kadar profesyonel olursa olsun mutlaka sezilebilmesi gerekir. Bunun için de gözümüzü dört açmamız ve dikkatle muhatabımıza odaklanmamız lazım. Muhatabımızı doğrudan tespit edemiyorsak, onun kimliğini, kim olduğunu, süreçlerini doğrudan tespit edemiyorsak böyle bir pozisyonda herhangi bir riske girmemeliyiz. Yine kandıracak kişiler elbette bizim bazı duygularımıza yönelik davranışlar sergiliyorlar. Bizim üzüntülerimizi kullanabilirler, bizim hassasiyetimizi, Bu noktada bazı sorumluluklarımızı kullanabilirler. Riskleri ortaya çıkarabilirler. İşte sizinle ilgili bir soruşturma başlattık, terör örgütü üyesiymişsiniz diyebilirler. Bu tür duygumuza yönelik saldırılara karşı da mutlaka bir koruma duvarı zihnimizde örmeliyiz ve ne olursa olsun sakin bir şekilde düşünerek, mümkünse bir karar vermeden önce bir gün, bir gece üzerinden geçecek şekilde bekleyerek devam etmeliyiz. Ve en ufak bir şüphede elbette polise ya da hukukçulara danışarak adım atmayı ihmal etmemeliyiz.
Zaman ayırdığınız için, uyarılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim efendim. Büyük keyifti.
Bugün sosyal medya üzerinden siber dolandırıcılık konusunu konuğumuz Avukat Zafer İşeri ile masaya yatırdık. Yarın da konut artışlarından sonra ev sahipleri ve kiracılar arasında çıkan problemleri konuşacağız birlikte. Gündem programının yeni yayınında görüşmek üzere.